Arkadaşlar, kapıya gelen satıcıdan veya internet veya telefonunuzdan aldığınız üründen iade hakkınızı nasıl kullanabilirsiniz? Veya böyle bir iade hakkınız var mı? Arkadaşlar, iade hakkınız tabii ki de var. Kapıya gelen satıcıdaki ürünle ilgili 7 gün içerisinde iade hakkınız bulunmaktadır. Bu 7 gün satıcının size bildirimi yaptığı günden itibaren başlamaktadır. Yani satıcının burada bir bildirim yapma zorunluluğu vardır. 7 gün içinde iade hakkınız bulunmaktadır diye. İnternetten veya farklı telefondan, farklı sitelerden yaptığınız alışverişlerde de, ki çokça yapıyoruz biliyorsunuz bu dönemlerde, bu alışverişlerin de tamamında 14 gün cayma hakkınız bulunmaktadır. Burada hiçbir gerekçe göstermeden bu iadeyi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında eğer ayıplı bir ürün satın aldıysanız, eğer aldığınız ürün ayıplıysa bu noktada 6 ay içerisinde iade hakkınız bulunmaktadır arkadaşlar. Bunların hepsini bilelim ve bütün sevdiklerimizle paylaşalım. Haklarımızı kimseye yedirmeyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.